Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi size Need for Speed World Nightriders nasıl kurulur onu öğreteceğim. Ee, bu sitenin adresi, web sitem. Ben bunu sizinle paylaşacağım. Ee, videonun altına link olarak bırakacağım. Ee, burada Home'a geldiğinizde karşınızda böyle bir sayfa var. Play Now diyorsunuz. Download diyorsunuz. Şu N R Z Launcher'ı indiriyorsunuz. Sadece bu N R Z Launcher'ı indir. İndirdikten sonra bilgisayarımı tıkladığınızda e, Download indirilenler bölümünde bakın burada böyle N R Z Launcher yirmi üç nokta altı nokta üç diye bir dosya var. Buna çift tıklıyorsunuz, açıyorsunuz, kuruyorsunuz. Kurduktan sonra şöyle bir uygulama var işte. Buna tıklıyorsunuz, giriyorsunuz. Karşınıza böyle bir sayfa açıldı. Bu sayfada şu alanda, yani benim kameramın altındaki alanda size e-postanızı soruyor. Altında da şifrenizi. Eğer siz oyuna da önceden kayıt olduysanız buraya e-postanızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Ama hiç kayıt olmadıysanız direkt şu siteye geldiğinizde şu Crew yazısı var ya, Crew'e tıkladığınızda burada kayıt olma seçeneği var. Buradan kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra burayı ile işiniz bitiyor. Altı alın. Buraya isminizi, soy isminizi, yani e-posta adresinizi ve kullanıcı adınızı yazın. Yazdıktan sonra böyle bir setting'e tıkladığınızda bu sol altta şöyle hafif göstereyim. Benim mesela e, e-postamın olduğu yer burası. Bak şurada e-postan burada yazıyor. Ondan sonra şu sol tarafta play. Bende play, sizde başka bir şey yazabilir. O yazana tıklayın. Daha sonra orada işte dosyaları indiriyor. Tahminimce bir on gigabaytlık bir dosya indirecek. üç dört tane parça parça üç gigabayt bir, iki gigabayt bir, bir gigabayt bir. En son bu işlem bittikten sonra play yazısı geldiğinde tıklıyorsunuz. Oyun açılıyor. Bak şimdi oyun açılıyor arkadaşlar. Açılacak herhalde. Normalde açılması lazım. Çok bekledi. Açıldı.
Evet. Oyunu altı attı. Bazen altı atıyor. Böyle durumlarda bakın şurada simgesi var. Tıklayın. Oyun geliyor karşınıza. Bak geldi. World'e gir diyorsun burada. Tabi siz ilk kez kayıt oluyorsanız burada hesap oluşturuyorsunuz. Yani kullanıcı adı soracaksın. İsminiz ne olsun? İsminizi, profilinizde hangi resim olsun. En sonunda da World'e gir diyorsunuz. Giriyorsunuz. Böyle. Bu kadar. Böyle de yarış yapıyorsunuz. Bu videomda bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.